Tam virajda.
Kutay öldü.
User joined your channel.
Çağdaş abi.
Evet.
E, abi yakınsanız gitseniz de demir işlemeye ya. Yakın mısınız?
Mıyız? Vallahi çete ticaretin oradayız.
İstiyorsanız ufaktan bir gidin abi ya.
Gene bakayım.
Biraz kalabalık gibi orası. Yol kesmişler.
Kimler var? Ankalar mı?
D K diye bir klan.
Ya oraya gideriz de şöyle olması lazım.
O ne ya öyle?
Hani rushlamamamız lazım. Çünkü hani oradakiler öyle ölürse bizim bir şeyimiz kalmaz ki.
Aha, o işte Çağdaş abi halletsin onu ya. Şeyden gruptan söylesin.
Çağdaş abi dikkat et önündekine.
User left your channel.
Birinci ticaret buraya gelmiş.
Kim yok. Yeni gelmiş.
Aynen birinci ticaret aşağı taraftaydı. Buraya gelmiş.
Atilla devriye olarak olay yerine desteğe gelelim mi?
Abi keşke bu taraftan girmeseydik ya.
Arkalardık.
Aynen öyle. Baktım da haritaya ben bizimkilere aynı pozisyona çıkacağız. A bir spotu bizden mi?
Kore'ye Kore'ye ya da o arka tarafta demir bakır ticarete doğru gideceğiz ya. Arkalayacağız onları.
Biz de birleştirelim mi telsiz kanalları?
Birleştirelim. Tak.
İn aşağıya, in aşağıya.
Sen daha çık abi.
Channel switched.
Burak yakın durma Burak.
User joined your channel.
Aynen.
Bak A birin arkasında bir tane inşaat var.
Böyle yapacağız.
Tam orada adam var.
Çağdaş abi arkalarsak çok rahat ederiz bak.
Arkalayacağız, arkalayacağız.
Sende M K on sekiz var, istersen sen rushlama.
Yok, bende M K on sekiz yok. M X var.
M X var.
Ama her çeşit dürbün var yani, problem yok.
Haberi değil adam giremedim.
Yok, A birin arkasındaki inşaat. Dur tam tutayım.
Bak orada
Anladım.
L M'den birisi vardı. Bu da aracı atladı gitti. Dediğin kişi olabilir ya.
Hala hala orada sizle çatışıyorlar mı?
Yok herhangi bir burada kimse kalmadı ya. Herhangi bir ateş de yok.
Adam
Bakıyorum.
Bak A iki tarafı.
buldunuz mu?
Oradan bak nereye, arkasından büyük kule var ya A iki. Oraya doğru koştular. Haberiniz olsun. Demir işleme kulesi var ya orada.
Rushlamıyorum ya.
Üç adam gördüm oraya doğru koşan, ben vuramadım. Atış alıyordum çünkü.
Çağdaş abi biraz vakit kaybettirdi ya, değil mi?
Ha, en güvenlisi bu.
L M miydi?
D K vardı ama rolseni vardı yani herkes.
D K.
Ok, O K değil miydi o? L M A.
H P Export L M.
O L M.
H P Export L M devam et istersen de Çağdaş.
Vurabilirsiniz ya, rolseni açıldı bölgede.
Hayır, isterseniz onu bir durdurun ya.
Geri mi kaçıyor lan o?
Bölgeden adam aldı çünkü.
Kim sıkıyor?
Atış alıyorum. Hem de F C alıyorum.
Kaçıyor kaçıyor.
Nereden alıyorsun?
Göremedim onu.
Bu ne lan?
Çağlar
Görsem
İki tane oldu bunlar.
ileride
zaten vuracağım.
İki tane L M var burada. İki tane kırmızı Hatchback Sport.
iki L M var. Bu L M'lere Roser'in verildi mi ki?
Az önce buraya L M'e ait bir tane kırmızı bir hatchback bekledi.
Abi bence vurmayın ya. Adamlar sizi...
L M'den birini aldı çatışma bölgesinde.
İkisi de burada.
Ama abi biraz uzaktaydı galiba.
İki tane H P Export var.
Bence hiç vurmayın. Adamlar sizi
Ya öyle de şimdi abi gelirler arkadan bizi role dahil olurlar.
Bize uzaklaşıyorlar ya. Gitsinler buradan.
Aynen.
Umut görmüyor musun ya?
Ya şeyde ya, o inşaatta sanırım. O taraftan atış alıyorum ama tam yerini çözemedim.
İnin abi.
Map'te spotlanmıyor.
Dağılın.
Çağdaş abi sen arabanın burnunun baktığı yere doğru.
Herkes aynı yerden gitmesin abi.
Açıldım sağa doğru.
Arkamızı da kontrol edelim de.
İnşaat dediniz değil mi?
User left your channel.
Oradan bilmiyorum ki.
Kaç dakika oldu? on dakika olduysa hiç şey yapma. Bu, bas git, çıkın geriye.
Yok, ben sürekli atış alıyorum ya burada. Canım gidiyor, can basıyorum.
Sen, sen kimsin?
Umut'u. A iki tarafından alıyorum atışı ama tam yerini bilemiyorum.
Depon oradan gelebilir ya ateş.
Şu depoya ben bakıyorum. Aslında buradan şeyi kesebilirsiniz ya abi. Ee, Rangefinder'la inşaatı.
Mos'la bakayım oraya.
O taraflardan alıyorum. Tam inşaatta olmayabilir çünkü.
Devamlı yaylım ateşi mi açıyor, tek tek mi atıyor?
Yok, tek tek atıyor.
Tamam, uzaktadır o zaman o.
Vuruyor beni, ben kaçıyorum, can basıyorum. Büyük kuleden olabilir abi. Büyük kule civarından geliyordu çünkü.
Bu depo temiz.
Büyük kuleyi kesebilen var mı orada?
Mavi bir hatchback görüyorum, mavi hatchback.
Hangi kule demir inşaat.
Tam benzinliğin orada.
Biri geldi, sık bakalım diye bağırıyor.
Sanki konuşma sesi geldi değil mi?
Ya kaçırıldın da nerede kaçırıldın?
Bu büyük
Neredesin sen?
bu büyük kule dediğiniz şey mi? Ee, Demir Bakır'a giderken mi? Bu kule mi?
Aynen.
Bakıyorum.
Hemen inşaatın arka tarafında kalıyor. Abi yakınlarımda bu adam bağırıyor tarihte. Polis neredesin diye.
Evet.
Büyük kule temiz.
O zaman biz yaklaşalım ya. Senin tarafa doğru.
Sen Umut Öğüdün değil mi?
Bak senin karşında bir inşaat var.
Evet evet.
Acaba orada olmasın?
Abi yakınlarda. Adam direkten konuşuyor benimle.
Aynen abi, burada adam konuşuyor.
Bir dakika geliyoruz.
Şuna mesaj yazayım da.
Burak dikkatli ol.
A iki kulesini rushlayalım mı?
Bak merminin geliş hizası tam olarak A iki, yani tam o hizadan geliyor mermi bana. Çapraz şekilde.
Abi ben, ben şu an A iki binasına gireceğim.
Ee, şey
Bir dakika bakıyorum. A iki üst temiz.
sarı bir offroad yaklaşıyor.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet,
A iki temiz.
Selam.
Çatışmada mısınız?
Evet.
Aynen.
Aynen.
Neredesiniz, hemen doğup geleyim.
Kavala'da.
Gerek, gerek yok ya, tek kişi.
Demir işleme.
Demir işlemeye gitmeden köşe başında.
Temiz A iki binası.
Sarı
A iki temiz.
Sarı offroad Mert ya.
Ha, hala sana ses veriyor mu adam?
Ya yakınlarda veriyordu şu an sesi.
Bir dakika bakıyorum.
Aa konuşuyor burada ya, çatışma var diyor.
Sese göre şey yazacağım. Spot atacağım. Üçe baksanıza be, oradan ses geldi.
Geldik size doğru.
Oradan bana gelir mi ses ya?
User joined your channel.
Hem de nasıl geliyor? Bir yetmiş beş metre.
Umut geldim.
Hoş geldin Oktay abi.
O iki tane e, o iki tane binanın içine bir baksanıza. Yeşil. Sen o e, önündeki... Aa, anam gördüm gördüm.
Nerede?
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 Tamam o e, yeşilin baktığı yerde. Duvarın dibinde ona bakıyor şimdi, yeşile bakıyor.
Abi spot atabilir misin?
Abi spot atarsan Çağdaş abi.
Koşuyor biri ama.
Yeşil o e, arkana arkana bak, tam arkana dön yeşil. O e, yıkık garajın hemen karşısında bir tane yıkık bir duvar var ya.
Aynen anladım.
Ya iyi.
Gördüm adam, bekleyin bekleyin sakin. Şokluyum mu vurayım mı?
İndir oğlum, silah var adamın.
Vur abi. Abi sahilde spot yok mu?
Geliyor, koşuyor koşuyor koşuyor, önüne çıkacak. Berk'in önüne çıktı.
Silahlı mı?
Eren.
Çok güzel.
Helal.
Eren.
Hocam ateş alıyorum hala.
Efendim.
Ee,
Nasıl yani, nereden?
Ateş alıyorum çok fena.
bir yukarı çeksene beni.
Önünden mi arkadan arkadan mı alıyorsun?
User was
Nereden alıyorsun? Yönünü söyle.
Ee, gir- girdim ya, girdim ya içeri. İçeri girerken ateş aldım yani. Duvardan içeri girdim, içeri girerken ateş aldım.
Kim ulan bu? Ana Ankara bilmem ne.
Üçte adam var diyordum ama ya. Biliyorum yani.
Tamam, bir tanesi gitti.
Ya
Var bir tane daha
Ee,
adam hala benim görüşümde yok ki.
aldım ya.
Adam beni nasıl vuruyor ben anlamadım.
demek ki görüyor seni hacı, şu arka taraftaki binadan olmasın ya bakayım.
O adam değildi bana sıkan.
Ya bilmiyorum işte.
Hani yeşilin olduğu taraftaysa o adam değildi bana sıkan. Bana sizin şu A ikinin arkasında ya, Tayyar abi o sanda bir tane şey var ya, yıkıntı.
Evet.
A- abi A ikiden ben yürüyerek gittim.
Tam tam o hizadan geliyor.
A ikinin içine gezdim. Abi düştüm. Lan ölüyordum ha.
A ikide değil ya, o taraf geldik hani. Adam olsa çıkardı karşımıza da.
Oradaki yıkıntının tam hizasından geliyor bana mermi.
Abi A iki boş ya. Tamamen gezdim orayı.
Ya bilmiyorum, bana girişte bir ateş geldi. Bizden gelmedi herhalde. Adam vuracağız sevdasıyla.
Yok yok.
Gene de bir bakayım da.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
User joined your channel.
Aleykümselam. Kadraj nasıl oynuyor?
Nereye sıktınız?
Aha dur.
Yanlışlıkla benden.
Dur bir dakika, gördüm mü? Ha, yok.
Men spotlandı.
Adam
Şey, benzinliğin orada, benzinliğin orada.
Nerede?
Polise girecekler girmesin, bir bekleyin.
Beylerbeyi hemen karşında.
Bir saniye
Baktığın istikamette.
User was moved out of your channel. Was moved out of your channel. User left your channel.
E neden kimse gözükmüyor önümdeyken?
Gördüm.
Aldım birini.
Vuruyorum.
Çağdaş abi.
Lan ateş nereden geliyor?
Aynen.
Gördüm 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 adam gördüm.
Tam koşuyor şu anda.
Yeşil Yeşil bana bak.
Gördüm.
Sen kimsin ya? İsim söylesene.
Aracın yanında falan mı?
Öldü.
Aynen aracın oradaydı.
Çağdaş abi benim baktığıma bakıyorsun herhalde. Yani şu taraflarda bekle.
Ee, o yaklaştığınız adama doğru, evet, o adam öldü.
Şu Z Z spotuna doğru. Hadi bak.
Aha, bir bu eksik.
Allah.
Hadi.
Toplanın gidiyoruz.
Toparlanıp gidiyoruz.
Bir dakika abi, burada bir adam daha var ya eminim.
Abi what the...
Bırak onu, bırak.
L M bir kez. Şimdi bomba patlayana kadar polis girebilir mi?
Giremez.
Oyuna yeni giren polis gelemez.
Hayır. Polis pat. Abi, bir dakika Eren.
Adam düşüyorsun.
Eren niye polise sokmadı ki zaten? Gidiyor polisler girmesin Eren.
Ne yapıyoruz şimdi?
Toplanın gidiyoruz.
Geldim Çağdaş abi.
Ben ne yapayım?
L M soyuyor bence.
Temiz iş.
Geliyorum ben oraya. Evet.
Ben yukarıya
User left your channel.
Erkek de olmayacak.
User joined your channel.
Gelin arkadaşlar benim
Umut.
Efendim.
Biz Kavala'dan helikopterle gelsek olur mu? Suyla gidemeyiz.
Öyle yapalım zaten ya. Şimdi yukarıdakiler zaten bizi bir çeker.
Al beni Çağdaş
Ya herkes aldı mı? Araçsız kalan var mı? Yok değil mi?
Biz Kavala'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam hemen geçin.
Dur.
İki, yani bir helikopter, iki helikopter gideriz. Bu şekilde yapalım.
Sığmayız değil mi bir helikoptere? Sayımız kaç acaba?
Yok, sığarız da e, indirmeleri çok kolay olur.
Aynen.
Rosterini de verdi ki. Adamlar hiçbiri klan değildir o zaman.
Offroad kim? Solumuzda.
Ya abi bak o daha deminki adamı gördüm ben. Offroad'la soldan geçti. Gitmiş solda aracı bak burada durdurmuş, görüyor musun? Bak offroad'u burada durdurdu, koştu size doğru elinde silahla.
E sen buradaki adamı mı vurdun? Çünkü ben burada herifi gördüm. Direkt duvarın arkasına yattım.
Evet.
Yani gelsin önüme çıkacak vuracak ama o iyi olmuş.
O vurana kadar bayağı ateş etti bir de.
Şu offroadları bir etseydik ya.
Ona zaman yok.
User joined your channel.
Beyler videosu açık olan biri var mı burada?
Bende var.
Şimdi açarım abi.
Yayın var bende.
Yok yayın değil abi. Şey ya. Normal video kaydı.
User was moved to your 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 channel.
Nerede doğuyoruz?
User joined your channel.
Bak süre bitmeden önce girebildiniz mi?
User joined your channel.
Evet ben girdim.
User was moved.
Ben